Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Razer Viper V üç Pro'yu anlatacağım arkadaşlar. Amazon'dan kendi paramla aldım ve kullanmaya da devam ediyorum birkaç gündür ve tecrübelerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar öncelikle bu mouse'u anlatmadan önce üç başlıkta size bir şey söylemek istiyorum. Bir ürün ne kadar pahalıysa o kadar iyidir. Lütfen bu mantaliteden çıkın. Elbette ki çıkanlar vardır ama ben olur da buna hani böyle bir yatkınlığı olanlar için baştan söyleyeyim. İkincisi, pardon üçüncüsüne geçiyorduk. İkincisi, <clears throat> bu ara biraz boğazım gıcık yapıyor. Lütfen kusuruma bakmayın. Ara ara böyle olacak. Ee, ikincisi arkadaşlar, elinize uymayan bir mouse'u kesinlikle tercih etmeyin. Üçüncüsü, bir mouse sizi vezir-i azam yapmaz arkadaşlar. Yani sizi çok iyi global yapmaz. Bu tecrübeyle alakalı, çok oynadıkça alakalı elbette etkeni var. Fakat gerçekten parasıyla kıyaslandığımız zaman çok büyük bir etkeni yok. Hatta böyle benim yaşlarım, yani otuz otuz beş yaşlarında olan arkadaşlar bilirler. Hep böyle A dört tek şey muhabbeti dönüyor. Ulan biz A dört tekle ne oynardık, o toplu şeyler vardı, mouse'larla ne oynardık diye. Hani bu muhabbetler döner arkadaşlar. Bu yüzden bunlar gerçekten de böyledir. Çünkü biz bir e-sporcu değiliz. E-sporcu olursanız zaten bunu alacaksınız. Başka bir şey almayacaksınız. Ya da G Pro X iki alacaksınız. Yani kariyeriniz o yöndeyse evet gidip alın, ben bir şey demiyorum. Çünkü kariyer geliştiriyorsunuz siz burada. Ama normal eğlencesine bir şeyleri başarma uğruna, bak e-spor değil, bir şeyleri başarma uğrunaysa işte dediklerimi artık itibar edeceksiniz. Hoşça kal. Kapat kapat kapat. Kapat, ben video çekiyorum. Ben seni çağıracağım, tamam mı? Hadi hoşça kal. Evet, böyle ara ara girecek. Evet arkadaşlar, bu mouse hakkında şimdi sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu bence çok önemli bir konu. Arkadaşlar Pro Settings'e girdiğiniz zaman ilk defa Razer markası Valorant'ta birinci olarak seçiliyor. Bakın ilk defa Razer Viper V üç Pro bu da. Bundan önce ben bakıyordum toplamda yüzde on birler, yüzde on ikiler, buna DeathAdder V üç Pro ve Razer Viper V iki Pro da dahil. Hatta Razer Viper V iki Pro'yu çok sevmeme rağmen Pro Arena'da neredeyse hiç kimse kullanmıyordu. Yani yüzde yedi bir kısım kullanıyordu. DeathAdder V üç de aynı şekilde baya baya az kullanılıyordu. Yani hatta şöyle ikisine böyle toplum baktığım zaman yüzde on beş, yüzde on üçlerde geziniyordu. Ama Razer Viper V üç Pro şu an Valorant'ta birinci mouse olarak tercih ediliyor ve gerçekten e-sporcu olarak çok tutuluyor. Yani e-sporcunun kullandığı bir ürün diyebilirim ben Razer Viper V üç Pro için. Neden bunu anlatıyorum? Hemen bir özetleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz Logitech bu hataya düştü. Ne hatası? Dedi ki ben bunu artık e-spordaki dallarındaki insanlara kullandırdım. Bunlar benim yerime bunun reklamını yapacak ve millet bunu almaya çalışacak. Ama sen bu ürünü gelip de altı bin lira dersen arkadaşlar, yani halk bunu alamayacak ve Razer satabileceğim mouse'u da maalesef satamama durumu meydana gelecek. Bunun aynısını Logitech yapıyor zamanında. Hala da yapmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum farkında mısınız? Ee, G Pro X iki dedi ki işte aynı, aynı shape, her şeyi kullandılar. İnsanlar tabi Lamzu'yu gördü, V L mouse'u gördü. Razer zaten başlı başına arkadan geliyor. Arkadaş dediler ki dur.
Tamam, bu kadar sana para verdiğimiz yeter. Artık millet Logitech'i genel olarak tercih etmemeye başladı. Şimdi aynı hataya da Razer düşerse bilin ki Razer markası da artık satılmayacak ki zaten altı bin liraya, altı bin beş yüz liraya hayatta satamazsın bu ürünü ki zaten satılacak bir ürün değil altı bin liraya. Yani normalde bu e, mouse'un hakkı ben size nasıl diyeyim, belki beş bin lira, beş beş yüz maksimumdur, daha fazlasını vermem. E, beş bin liradır diyebilirim. Bakalım ne olacak? Ben merak ediyorum sadece. Ya da sadece e-sporcuların aldığı bir mouse haline dönüşebilir bu Razer Viper V üç Pro. Evet. Gerekli bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Artık mouse'umuza geçelim. Evet arkadaşlar, Razer Viper V üç Pro'ya şöyle bir baktığımız zaman malzeme kalitesi olarak çok güzel, çok sağlam, çok temiz bir mouse olduğunu söyleyeyim baştan. Hiçbir yerinde bir fazlalık yok. Yani böyle baktığınız zaman muazzam derecede kaliteli bir mouse olduğunu söyleyeyim. Büyük ihtimal A B S plastik olduğu için e, yani korumalı U V tabii ki de üzerinde koruma var, anlayabiliyorsunuz zaten. E, beyazını değil de siyahını tercih edin çünkü beyazında sararma olabilir. Sürekli böyle soruyorum, hani kaydırmaz bir yapısı var, beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Yorumlarda şöyle bir şey geliyor: ben kaydırmaz yapıyı beğenmiyorum. Bu yüzden de içinden gripler çıkıyor. İsterseniz gripleri de kullanabilirsiniz. Benim için çok fark etmiyor çünkü benim elim terlemiyor. Bu yüzden pürüzsüz bir yapı olması benim genel olarak bir tercihim. Tabii sizler de yine düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Scroll kısmına baktığımız zaman gerçekten güzel olmuş. Elinizde rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz scroll kısmını. E, tırtıklı olduğu için gerçekten güzel olmuş. Yan tuşları Razer Viper V iki Pro'da yapılan hata gibi yapmamışlar. Razer Viper V iki Pro'da yan tuşlar e, ayrık da bitişik de arkadaşlar. Bunda ise ayrık yapılmış. Yani G Pro X ikiye benzetilmiş. Arkasını çevirdiğimiz zaman arkada da bir değişiklik var. Arkadaşlar arka tarafında skatezler gerçekten büyütülmüş. Bu da gerçekten güzel. Zaten şuradaki tuş da bir kapatmaya bir de D P I değiştirmeye yarıyor. D P I'ni değiştirdiği zaman da şuradan şöyle ışık çıkıyor. Şu an herhalde benimki bağlı değil, ondan dolayı böyle. Buradan renk renk işte D P I'nizi görebiliyorsunuz. E, tasarım olarak bahsedebileceğim başka bir şey yok diye şöyle bir bakıyorum. He, bir de Type-C yeri şarj olarak gidiyor. Böyle global, yani hani kalın, ince, büyük, küçük fark etmeksizin herhangi bir Type-C kabloyla da şarj edebiliyorsunuz mouse'unuzu. Şimdi Razer Viper V üçün bir de biliyorsunuz sekiz bin hertz dongle'la beraber geliyor. Bunu soruyordunuz. Hani bazıları diyor ki işte dongle'la beraber gelmiyor, şudur budur. Hayır, sekiz bin hertz dongle'la beraber geliyor ama bu normal sekiz bin hertz dongle değil arkadaşlar. Onu bahsedeyim. Bu Razer Viper V üç Pro'nun dongle'ı. sekiz bin hertz dongle değil. Yani Razer Hyperpolling dongle değil. Hatta şöyle mesela diyelim ki bu mouse bozuldu. Bunu attınız çöpe. Şu dongle'la herhangi bir mouse'u sekiz bin hertz olarak kullanamazsınız. Bunu demek istiyorum yani. Yani hani Razer Viper V üç Pro'su bozulan arkadaşlar sekiz bin hertz dongle diye satarlarsa sakın almayın. Çünkü bu dongle bu mouse'a ait. Eğer bu mouse ölüyorsa dongle da çöp olmuş oluyor. Aklınıza bulunsun. Bu iki bin yani otuz dolara satılan Razer Hyperpolling dongle'a benzeyen ama bağlantı olarak aynı olmayan bir dongle aklınızda olsun. Bunu da söylemiş olayım sizlere.
Evet, dongle bitti, mouse bitti. Şimdi gelelim isterseniz biraz teknik verilerine. Teknik veri dendiği zaman arkadaşlar aklımıza ilk gelen yer sensör. Burada Focus Pro Gen iki sensör kullanılmış. otuz beş bin D P I, yedi yüz elli I P S, yetmiş G I M veriyor. Bunlar bizim faydamıza mı? Evet. Yani burada da bunu gerçekten söylememiz gerekiyor. Her ne kadar G Pro X iki ile aynı verilere sahip olsa da bunu söyleyeyim. Sensör tutarlılığı arkadaşlar yüzde doksan sekiz derecesinde, yani elinizde aynı anda hareket ediyor ve aynı anda duruyor. Bu gerçekten önemli. Hatta G Pro X ikinin daha iyi bir, e, sensör tutum kabiliyeti var. Peki işlemcinizi ne kadar yoruyor derseniz, benim de şu an biliyorsunuz her zaman söylüyorum i beş on iki bin dört yüz F var ve dört bin hertz'de rahatlıkla kullanabilirken zaten şu an ekranda da görüyorsunuz, hani testlerini ben yapıyorum sizlere. sekiz bin hertz'de herhangi bir oyunda maalesef kullanamıyorum. Yani burada şunu söyleyeceğim. Hani bazı arkadaşlar dedi işte sensörde herhangi bir sıkıntı oluyor mu olmuyor mu? Arkadaşlar bu evet belki olmuştur bilmiyorum ama Razer'ın genelde sorunu scroll. Şuradaki scroll tuşu. Sensörde ben Razer'da hata duymadım. He bilmiyorum, güncelleme vardı. Güncelleme yaptıktan sonra yani bu zaman zarfınca boyunca, yani aldığım tarihi zaten siz görüyorsunuz. O zamandan beri güncel olarak kullanıyorum. Herhangi bir sensörde sıkıntı yaşamadım. Zaten sekiz bin hertz'i ben bu mouse'da kullanamıyorum çünkü bilgisayarım kaldırmıyor. sekiz bin hertz'de oyuna girdiğiniz zaman takılma yapıyor. Sadece dört bin hertz'de sürekli kullandığımı söylemek isterim. Herhangi bir sensöründe de bir sıkıntı yaşamadım. Aklınızda bulunsun. He, sekiz bin hertz'de takıntılık yapıyor mu? Evet yapıyor ama bu tamamıyla benim bilgisayarımla alakalı. Mouse'la değil arkadaşlar. Çünkü bilgisayarım yani işlemcim kaldırmıyor. Şu an gördüğünüz, şöyle göstereyim. Bakın e, Asus'un şeyi var burada. H F X sekiz bin hertz klavyesi. Bu yüzde yirmi yiyor. Peşinde bu da yiyor. Üzerine sekiz bin hertz açınca iyice kilit oluyor bilgisayarım. Yani daha fazlasını kaldırmıyor. Siz de alırken bunları göz önünde bulundurun. Şimdi gelelim switchlere. Switchler Gen üç optik switchler mekaniklere göre daha hızlı oluyor optik switchler ve doksan milyon tıklama ömrüne sahip. Sekiz bin hertz'de bir M S gerçek hayatta tıklama gecikmesine sahip. Bakın bilgisayara bağlantılı değil, gerçek hayatta tıklama gecikmesi bir mouse'da gerçekten fark ettiriyor. Bunu baştan size söyleyeyim. Evet, teknik verilerini söyledik. İsterseniz bir de genel olarak seslerini istiyorsunuz. Seslerini de dinleyelim. Bir de şeyi unuttum. Onu da dinleteyim arkadaşlar. Malzeme kalitesinden bahsedeyim çok iyi ama bir de herhangi bir tarafından ses gelmediğini de bir dinleteyim size. Gerçekten çok sağlam yapılmış. Onun da seslerini bir görün.
Arkadaşlar kablolu kullandığınız zaman bin hertz raporlama hızına sahip oluyor bu mouse. Ağırlıkta zaten görüyorsunuzdur ön tarafa doğru geliyor. Bu yüzden kötü oluyor. Yani kablolu kullandığın zaman bir salınım yapabiliyorsunuz ama ağırlık ön tarafta olduğu zaman e, böyle hareket kısıtlaması yiyorsunuz. Kablosu hafiften sert. Bunu da şimdiden söyleyeyim sizlere. Evet arkadaşlar, ağırlığına geldiğimiz zaman benim ölçtüğüm elli beş gram. Onların e, ölçtüğü ise elli dört gram filandı. Çok fark edeceğini düşünmüyorum. Çok bir şey de zaten fark etmiyor. Sadece V L mouse'dan vesaire vesaire böyle hafif mouse'dan geçtiğiniz zaman hafiften bu ağırlığı hissedebiliyorsunuz. Ağırlık dağılımı ise şöyle kaldırayım. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet iyi. Shape'ine geldiğimiz zaman zaten global bir shape'e sahip. G Pro X ikiye uydurulmuş, yani G Pro'ya uydurulmuş bir shape'e sahip. Palm, Claw, Palm Claw arası hibrit yani tutabilirsiniz. Sonrasında finger tutmak için benim elim on sekize dokuz santim. Yani biraz daha büyük elle olursanız çok çok daha rahat tutabileceğinize inanıyorum. Finger'da tutabilirsiniz. Onun haricinde G Pro X'ten farklı olarak buradaki parmak koyma yerleri var. Ve G Pro X'e göre biraz daha böyle tombil, tombil ne ya? Tombul bir mouse. Onu da söyleyeyim. Yani G Pro X'i kullandığım zaman böyle daha bir ince. Bunu kullandığım zaman daha böyle bir babacan. Belki malzeme kalitesinin iyiliğinden de olabilir bu. Bilemiyorum. Bu böyle biraz daha shape olarak daha dolgun hissettirdi bana. Ama eloshape nokta com'a baktığımız zaman hepsi aynı gözüküyor. Bence değil. Yani hissiyat olarak kesinlikle değil. Bu biraz daha böyle tok, o biraz daha böyle ince yapılı olduğunu sizlere söyleyeyim. Bunları genel olarak açık bulamazsınız. Çünkü pahalı ürünler genelde açmazlar. Bu yüzden G Pro X ikiden biraz daha kalın yapıda olduğunu söyleyeyim sizlere. Evet, yazılıma geçeceğim ama arkadaşlar yazılıma geçmeden önce kullanım süresinden biraz bahsedeyim. Kullanım süresi arkadaşlar yazılımdaki bahsedeceğim sebepten dolayı belirsiz. Yani oyunda dört bin hertz'de kırk saatinizi geçiriyorsanız eğer kırk saat kullanabiliyorsunuz. Yok, normal hayatta da yani normal şartlarda normal dışarıda kullanırken beş yüz hertz'e çekerseniz kullanım süresi çok çok daha uzuyor. Bu yüzden oyunda geçirdiğiniz süreye göre hesaplamanız gerekiyor. kırk saat gözüküyor ama ben bunu hesaplayamadım. Çünkü yeri geliyor editte kullanıyorum, yeri geliyor oyunda kullanıyorum. Yani belirsiz bir kullanım süresi var. kırk saat yazdığını şimdiden size söyleyeyim. Hadi gelin yazılımında nasıl bir ayar yapabiliyoruz onu da size göstereyim. Evet, şimdi Razer'ın yazılımı hızlı hızlı anlatacağım. Lütfen dikkatle dinleyin. Hızlı anlatacağım. Razer Viper V üç Pro burada. İlk aldığınız gibi ilk önce mouse'unuzu güncelliyorsunuz. Sonrasında bakın buraya girdim. Hyperpolling Dongle'ı burada görebiliyorsunuz ama burada göremiyorsunuz. Neden? Çünkü bu Razer Viper V üç Pro'nun dongle'ı, eğer Hyperpolling Dongle olsaydı, bütün mouse'lara bağlanan olsaydı burada ayrı olarak onu görecektiniz device kısmında. Maalesef o gözükmüyor. Şimdi girdik. Burayı zaten biliyorsunuz. Performans kısmına geliyoruz. Burada da zaten D P I ayarlarını vesaire biliyorsunuz. En güzel kısım bu. Normal kullanım herzi ile oyun herzini ayırabiliyorsunuz. İstersen standart tutabiliyorsun böyle. Ama in game yani oyun içindeki herzini de değiştirebiliyorsunuz. Bu yüzden artık kullanım saatleri çok çok daha uzadı. Yani Razer burada bir büyük bir yatırım yapmış. Yani şu pil sorununa burada büyük çözüm yapmış. Oyuna girdiğiniz zaman dört bin, oyundan çıktığınız zaman bunu beş bine geçiriyor. Şimdi gelelim power kısmı. Zaten bunu biliyorsunuz. Wireless, işte power saving, low power mode vesaire vesaire. Kalibreler, burası load, load ayarı yapabildiğiniz yer. Minimumda yapabiliyorsunuz. Burası yirmi beş, yukarısı yirmi altı çünkü işte iniş çıkış muhabbeti. E ama tabii bununla uğraşmayıp medium low da yapabilirsiniz. Ben genelde medium tutuyorum. Advanced kısmı burası çok güzel. F P S oyunlarında bakın e, normal D P I'nizi koruyorsunuz ama anında dönmek istediğiniz zaman bakın D P I'nizi otomatik olarak arttırıyor. Yani sekiz yüz D P I, bin altı yüz D P I'da sağdan sola dönemediğiniz yerlerde doksan derece daha, belki yüz seksen dereceyi bir anda dönmenize sağlıyor. Bakın şöyle normal sallıyorum mouse'u ama bir anda salladığım zaman, şöyle hızlandırdığım zaman otomatik olarak, yani şöyle hızlı çektiğim an benim D P I'm de otomatik olarak arttırdığını söylüyor. Ee, sensitive oranını yükseltiyor burada. Ee, bunu da F P S'çiler genelde kullanıyor ki gerçekten güzel oluyor. Baştan söyleyeyim. Natural kısmı var. Bu da tatlı tatlı D P I'nizi arttırıyor. Klasikse normal bildiğimiz standart yani. Ben genel olarak bunu kullanıyorum ve gerçekten farkını hissediyorsunuz ama alışmak gerekiyor. Çünkü hani hızlı çekmeye alışmışsınız ya. Hızlı çektiğiniz zaman biraz fazla hızlı kaçabiliyor. Onun için buradan da ayar yapabilirsiniz. Yani custom olarak aklınızda olsun. Şu an jump'a çekip şunu şöyle kapatalım. Burası da çok güzel olmuş. Yazılımın iki yeri var. Bir burası atılım, bir de burası şurası mükemmel olmuş. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Eğer aklınıza bir şey takılırsa yorumlar kısmına bekliyorum. Evet arkadaşlar, sonuç olarak söylemem gerekirse altı bin lira vermem, beş bin beş yüz lira veririm. Sınır olarak beş bin lira alabilirim. Neden? G Pro X iki ile karşılaştırıyorum ben bu mouse'u. Çünkü teknik veri olarak neredeyse birbirinin aynısı. Zaten açıklamalar kısmına Rthink'ten, Ratings neyse ne diyorsanız oradan bir link bırakırım. Karşılaştırmasını görürsünüz. Peki neden buna beş yüz lira daha fazla veriyorum? Malzeme kalitesi iyi, switchler iyi ve skatezler iyi. Aynı zamanda yazılımı, oyun içi, oyun dışı hertz değişimi, işte jump özelliği gibi gibi şeylerle beş yüz lira daha fazla parayı hak ettiğini düşünüyorum ben. Tabi diğerleri size kalmış. İşte beş yüz lira az değil mi, fazla değil mi? Oralara girmiyorum. Bunun haricinde bir de şey var. DeathAdder V üç Pro ile bir de Razer Viper V üç Hyperspeed ile karşılaştıranlar var. Arkadaşlar yani Rthings'te açın, aşağıdaki linkten işte koyarım. Büyük ihtimal bir sıkıntı olmayacaktır. Gidin bir bakın, bakın hani gerçek hayatta belli testler yapılıyor kamera karşısında. Bakın bakalım fark var mı yok mu? Yani hissiyat devreye girdiği zaman hissedemeyebilirsiniz ama fark var. Yani fark yok, hiçbir şey yok demeyin. Çünkü bu senin fark etmediğini başkası fark edebiliyor. Başkasının fark ettiğini sen fark edemeyebiliyorsun. Bu yüzden kesinlikle bunlarla fark var ve bunlarla kıyas edilemeyecek bir mouse bu. Sensör olarak, switch olarak olsun, sensör tutarlılığı gerçekten çok fark var. O açıdan olsun. Lütfen o konularda işte hissetmenizin teknik veri olduğumuş gibi algısına kapılmayın lütfen. Rthings'ten bakabilirsiniz ya da başka YouTuber'ların da testleri var. Oradan bakabilirsiniz. Yorumlar kısmında sorunuzu bekliyorum. Eğer kafanıza takılan yine bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizlere cevaplamaya çalışacağım.
Ki zaten cevaplıyorum. Destek olmak isterseniz de abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Katıla abone olup olmamak tamamıyla size bağlı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.